Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. on sorudan oluşan mini tarih deneme serimizin onuncusuyla devam ediyoruz çalışmalarımıza. Abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Türk adının anlamlarından birisi değildir? Türk adının anlamlarından birisi değildir. Bakalım hemen. Olgunluk çağı, nizam sahibi, miğfer, göçebe, güç, kuvvet. Cevap ne arkadaşlar bakalım. Olgunluk çağı Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügatı Türk, şöyle divan değil, Divan Lügatı Türk adlı eserinde Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı olarak bahsediyor Türk'ten. Nizam sahibi yine Türk adının anlamlarından birisidir. Miğfer de o şekilde Çin kaynaklarında geçiyor arkadaşlar. Güç, kuvvet Uygur, Göktürk kaynaklarında geçer. Türk adının anlamlarından birisidir ama göçebe Türk adının anlamlarından birisi değildir. Cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuz geldi. Nizamiye medreseleri aşağıdaki devletlerden hangisi tarafından açılmıştır? Anadolu Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti, Karahanlılar, Gazneliler, Harzemşahlar. Nizamiye medreseleri arkadaşlar. Hangi devlet tarafından? Cevabımız Büyük Selçuklu olacak arkadaşlar. Hangi hükümdar döneminde? Alparslan döneminde. Alparslan döneminde Nizamül Mülk tarafından kurulmuştur Nizamiye medreseleri. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Kapıkulu ordusuna verilen maaş ve bahşiş aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Maaş ve bahşiş kime? Kapıkulu ordusuna askerlerine. Ulufe Cülus, Berat Ulufe, Cülus Ulufe, Akçe, Kayme, Tımar Ziyamet. Arkadaşlar maaş üç ayda bir verilirdi. Maaşın adı Ulufe'dir. Bahşişin adı ise Cülüs'tür. Bahşiş ne zaman veriliyordu? Bahşişte hükümdar, padişah değişikliklerinde, tahta çıkışlarında bahşiş dağıtılırdı. Cevabımız ulufe ve cülus olacak. Maaş, maaş, ulufe, cülus, bahşiş şeklinde. Hemen dördüncü sorumuza devam edelim bakalım. Dördüncü Mehmet döneminde otuz devlet adamının idam edilmesi olayına ne denir? otuz devlet adamı dördüncü Mehmet döneminde idam edilmiş. Bakalım bu olaya ne deniyor? otuz, otuz bir Mart vakası, Vakayı Hayriye, Vakayı Vakvakiye, Edirne olayı, Buçuktepe isyanı. Cevabımız Vakayı Vakvakiye olacak arkadaşlar. Bir diğer adı neydi? Çınar olayı. Niye Çınar olayı demişler? Sultanahmet Meydanı'nda arkadaşlar, Sultanahmet Meydanı'nda Yeniçeriler otuz devlet adamını çınar ağaçlarına asıyorlar. O şekilde idam ediyorlar. dördüncü Mehmet dönemi unutmayın. Bu olaya Vakayı Vakvakiye denmiştir. Diğer şıklara bir göz atalım isterseniz. Buçuktepe isyanı neydi? İkinci Murat dönemi, ikinci Murat döneminde ilk Yeniçeri isyanıydı. İlk Yeniçeri isyanı. Edirne olayı neydi? İkinci Mustafa'yı tahttan indirme girişimiydi Edirne olayı. Vakayı Hayriye Yeniçeri ordusunun e, kaldırılması olayıydı. Vakayı Hayriye Yeniçeri ordusunun kaldırılması. otuz bir Mart vakası ise ikinci Abdülhamit döneminde e, ikinci Abdülhamit döneminde ilk rejime karşı yapılan ilk isyandı. Rejime karşı ilk isyan ikinci Abdülhamit dönemi. Yani e, cevabımız ne dedik? C dedik arkadaşlar. Hemen beşinci soruyla hızla devam edelim. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisi ekonomiyi doğrudan olumsuz etkilemiştir? Ekonomiyi doğrudan olumsuz etkilemiş. Londra, Paris, Berlin, Balta Limanı, Hünkar İskelesi. Cevabımız aşağıdaki anlaşmalardan hangisi ekonomiyi doğrudan olumsuz etkileyen anlaşma? Balta Limanı Anlaşması'dır arkadaşlar. Balta Limanı Anlaşması. Bu anlaşmayla birlikte İngilizlere şey veriliyor arkadaşlar. İngilizlerden vergi alınmıyor. İç yerli tüccarı bitiren bir anlaşma olmuş. Osmanlı Devleti'nde yarı sömürge haline getiren bir anlaşma olmuştur arkadaşlar. O yüzden Balta Limanı Anlaşması Osmanlı ekonomisini doğrudan etkilemiştir. Hemen altıncı soruyla devam edelim. Kanuni Esasi'yi yürürlükten kaldıran gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Kanuni Esasi'yi yürürlükten kaldıran gelişme: Kırım Savaşı, doksan üç Harbi, Kuleli Vakası, Baba Ali Baskını, Birinci Dünya Savaşı. Arkadaşlar Kanuni Esasi'yi kim? İkinci Abdülhamit, yine ikinci Abdülhamit doksan üç Harbi'ni bahane ederek lağv etmişti. Yürürlükten kaldırmıştı. Cevabımız doksan üç Harbi olacak. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Amasya Genelgesi'ni imzalayan ya da onaylayanlardan birisi değildir? Amasya Genelgesi'ni ya imzalamış olacak ya da onaylamış olacak. Bakalım arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa bunlardan birisi değildir. Mustafa Kemal Paşa, Kazım Karabekir, Rauf Orbay, İsmet Paşa, Cemal Paşa. Cevabımız şöyle yapalım arkadaşlar. İmzalayanlar şöyle yazayım. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal, Alif, Ali Fuat Paşa, Ali Fuat Paşa dedik. Rauf Orbay, Refet Bele. İmzaladılar arkadaşlar. Bu isimler imzaladı. Onaylayanlar ise şöyle onaylayanlar diyelim. Onaylayanlar ise Kazım Karabekir, Cemal Paşa. Şimdi arkadaşlar şöyle kodlayalım bunu. Mar artı K C. Mar artı iki R ile Mar artı K C Ona imzaladılar. K C onayladı. Mustafa Kemal Paşa, Ali Fuat Paşa, Rauf Orbay, Refet, e, Refet Bey, Kazım Karabekir ve Cemal Paşa altı kişi arkadaşlar Amasya Genelgesi'ni imzalayan ve onaylayanlar arasındadır. sekizinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M dönemi gelişmelerinden birisi değildir? Bakalım hemen. Öncelikle birinci T B M M ne zaman açıldı arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmide değil mi? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi üçte de, yani yirmi ile yirmi üç yılları arasında. Şimdi bakalım. Mustafa Kemal'e Gazi unvanı verilmesi ne zaman? Sakarya Savaşı'ndan sonra verildi değil mi arkadaşlar? Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. birinci T B M M döneminde. Lozan Antlaşması'nın imzalanması yine bin dokuz yüz yirmi üç arkadaşlar. Burada. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu bin dokuz yüz yirmi bir hangi savaştan sonraydı? Birinci İnönü Savaşı. Bu bir kalsın. Saltanatın kaldırılması da bin dokuz yüz yirmi iki. Arkadaşlar diğer şıkları yazdık buraya tarihlerini. Birinci T B M M döneminde. Şunu unutmayın. Lozan Antlaşması'nı birinci T B M M imzaladı. İkinci T B M M onayladı. Birincisi imzaladı. İkincisi onaylamıştır. Cevabımız D şıkkı olacak. Ee, Lozan Antlaşması'nın onaylanması birinci değil ikinci T B M M dönemi gelişmelerinden birisidir. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangilerinde İstiklal Mahkemeleri görev yapmıştır? Şeyh Said İsyanı, Atatürk'e suikast girişimi, Menemen olayı. Arkadaşlar Şeyh Said İsyanı'nda İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Atatürk'e suikast girişiminde İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Menemen olayında Şehit Asteğmen Kubilay şehit olduğu, yani Kubilay şehit olduğu için, asker olduğu için bu olay Divanı Harp'ta, yani suçluları Divanı Harp'ta yargılandı. İstiklal Mahkemelerinde değil. Cevabımız yalnız, pardon cevabımız bir ve iki olacak. D şıkkı. Geldik son soruya arkadaşlar, bakalım. Yukarıdaki gelişmeler, gelişmelerin gerçekleşme, gerçekleşme sırası hangisinde doğru verilmiştir? Yukarıdaki gelişmelerin gerçekleşme sırası hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım hemen kronoloji sorusu. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ne zamandı? bin dokuz yüz otuz altı yılında. Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dört yılında. Milletler Cemiyeti'ne üye olmamız bin dokuz yüz otuz iki yılında. Hatay'ın ana, anavatana katılması ise bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Şimdi hemen önceden sonraya doğru sıralayalım. Milletler Cemiyeti bin dokuz yüz otuz iki, iki, bir, üç ve dört. iki, bir, üç, dört. Nerede var bakalım? iki, bir, üç, dört. Yanlış yapmayalım. Pardon. üç, iki, bir, dört. üç, iki, bir, dört C şıkkında arkadaşlar. Bu soruyu da bitirdik arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah faydalı olur. Kanala abone olmadıysanız abone olmanızı, videoları beğenmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.